Artık hiç şüphem yok, kesin eminim Cumhurbaşkanı Erdoğan bizimle dalga geçiyor, kafa buluyor, eğleniyor. Aksi mümkün değil. Her konuşması, her açıklaması çok net bir alay etme operasyonu ve muhtemelen evde, yani saraylarında oturup tepkilere bakıyor ve ailece kıs kıs gülüyorlar. Mesela Paris'te İstanbul ve İstanbul'un olimpiyat adaylığı tanıtımı için birkaç günlüğüne bir yer kiralayan İ B B Başkanı İmamoğlu ve yine voleybolcu kadınlarımızın maçlarına giden C H P'yi eleştiriyor, müsriflikle suçluyor. C H P'li ekip Paris'te biraz uzun kalmış olabilir, ona bir şey diyemem de müsriflik suçlaması gerçekten komik oluyor. Muhalefetin yönetimindeki belediyeye S G K'ya ödemeye para yok ama Paris'e gitmeye para var, diyen bir cumhurbaşkanı, Amerika Birleşik Devletleri'ne bir Boeing yedi yüz kırk yedi, bir Airbus A üç yüz kırk, bir Airbus A üç yüz otuz, bir Airbus A üç yüz on dokuz ile giden ve ayrıca sanki Amerika Birleşik Devletleri New York'taki daimi temsilcimizin ya da Washington Büyükelçimizin zırhlı makam otomobilleri yokmuş gibi askeri kargo uçağı ile makam aracı filosu götürürken ve tüm yabancı ülke gezilerini benzer bir şatafatla yaparken kendisine para var ama emekliye, asgari ücretliye para yok denilmesini ya göze alıyordur ya da dalga geçiyordur. Daha önce burada yazdığım gibi senede birkaç gün kalınan Gökova'daki devasa yazlık saraya, hiç gidilmeyen Ahlat'taki kışlık saraya her yıl milyarlar harcayan ve kışlık saraydan bahsetmemize bile gerek olmayan bir debdebenin sahibi olimpiyat tanıtımı için iki yüz bin euro harcanmasını israf olarak tanımlıyorsa, S G K'ya yok, ilaca yok ama size var denmesinden ya çekinmiyordur ya da emin olun bizimle dalga geçiyordur. Muhtemelen bin küsur odalı evde, altın varak duvarlara bakarak kıs kıs gülüyordur. Varan iki, nal meyvesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan sadece israf konusunda dalga geçiyor olsa iyi. Bizimle her alanda kafa buluyor. Paris Olimpiyatları, Türkiye'nin yüz küsur yıllık olimpiyat tarihindeki en başarısız olimpiyatlarından biri. Türkiye, modern olimpiyatlar tarihinde hiç bu kadar başarısız olmadı. Madalya sıralamasında altmış birinci. Yiz. bin dokuz yüz doksan altı Atlanta'yı on dokuz, iki bin Sydney'i yirmi altı, iki bin dört Atina'yı yirmi iki, iki bin sekiz Pekin'i kırk iki, iki bin on iki Londra'yı kırk altı, iki bin on altı Rio'yu kırk bir, iki bin yirmi Tokyo'yu otuz beşinci sırada tamamlamışız. Paris'te ise tak bir altın madalya bile alamadan altmış birinci sıradayız. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkıp sporda yaptığımız yatırımların meyvesini topluyoruz, diyor kasıla kasıla. Hal böyleyken, yakın ve hatta uzak tarihimizin en berbat olimpiyat sonuçlarını alırken, bu üzücü durumu meyve toplamak olarak adlandırıyorsa bizimle kesinlikle dalga geçiyor ve saraylarında oturup kıs kıs gülüyorlardır. Çünkü toplanılan şeyin meyve değil, nal olduğu çok açık. Ya da daha korkunç bir ihtimal daha var. O da Cumhurbaşkanı'na gerçek durum hakkında bilgi verilmiyor ve olimpiyatlarda çok başarılı olduğumuz söyleniyor olabilir. Böyle bir durumda bizimle dalga geçiyor olmasını tercih ederim. Spor telefonla desteklenmez. Olimpiyatları altmış birinci sırada tamamlamamızı eleştirmek başka bir şeydir. Burada Türkiye'yi temsil eden sporcularımızı kutlamak ise başka bir şeydir. Tüm sporcularımıza, alanlarında gümüş, bronz madalya alan ve hatta ilk ona, ilk yirmiye giden tüm sporcularımıza teşekkür borçluyuz. Kolay değildir dünyada herhangi bir dalda, herhangi bir alanda, herhangi bir meslek grubunda ilk iki, üç, dört hatta ilk on arasında olmak. Büyük bir özveri, azim, çalışma ve adanmışlık gerektirir. Bu yüzden de orada ilk sıralarda yer alan, hatta barajı aşarak katılma başarısı gösteren tüm sporcularımıza minnettarız. Benim eleştirim sisteme, sporda bir sistem kuramayanlara, seksen milyonluk ülkede başarılı sporcu çıkmasını, üç beş gencin ve onların ailelerinin özverilerine bırakanlara. Takımları, sporları ve sporcuları bile kutuplaştıranlara. Bir takımı kutlarken bile takım içinde ayrımcılık yapanlara. Sporu ülkede ve eğitimde bir olmazsa olmaz haline getirmeyenlere, bir yaşam biçime dönüştürmeyenlere. Paris'te pek çok farklı branşta federasyon yöneticileri, federasyon temsilcileri ile karşılaştık. İktidarın federasyonlarda partizanlığını görünce bu başarının bile mucize olduğunu anlıyorsunuz aslında. Biz bu duruma sebep olanlara kızıyoruz, bu iktidara rağmen mucizeyi gerçekleştirenlere değil. Spora destek, başarı kazanan sporcuya telefon açmak da olmaz. Bunu anlamayacak kafalarla hiç olmaz. Keşke biz de yapabilsek. Açılışına geldiğim Paris Olimpiyatlarının kapanış töreni için de yine Paris'teyim. Önceki gün atletizm finallerine, dün de Fransa bir arasındaki basketbol finaline gittim. Bu akşam da kapanış seremonisi için inşallah bir kez daha Stade de France'da da olacağım. Siftahı bin dokuz yüz doksan sekiz Dünya Kupası ile yaptığım bu stada muhtemelen bu son gelişim olacak. Paris yine çok kalabalık değil, Paris'te yollar yine kapalı, Parisliler hala şehre dönmemişler. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin, R O C, oyunları organize eden Paris'in eleştirilecek çok tarafı var ama bir yandan da haklarını teslim etmek gerekiyor.
Mesleğe spor yazarı olarak başlamış ve pek çok olimpiyatı yerinde izlemiş bir gazeteci olarak Paris iki bin yirmi dört kadar olimpiyat oyunlarını kentte bütünleştirmiş bir başka şehir görmediğimi itiraf etmeliyim. Olimpiyatı tüm kente büyük başarıyla yaymışlar. Müsabakaları biraz da şartları ve hatta sabırları zorlayarak kentin tüm tarihi öneme sahip ya da simgesel noktalarına yaymışlar. Kent içinde pek çok portatif spor sahası ve tribünler inşa ederek Eyfel'in altını, Concorde Meydanı'nı, Invalides'i spor alanına çevirmişler. Yeni bir bina yapmaya pek gerek duymamış, eski ama muhteşem Bercy Arena'yı, otuz yıllık Stade de France'ı kullanarak şahane bir iş çıkarmışlar. Olimpiyat duygusunu tüm kente yayıp damarlarına işlemişler. Benzer bir organizasyonu İstanbul'da hayal ettiğim zaman bizim de Paris'ten aşağı kalmayacağımızı düşünüyorum. Keşke iki bin otuz altıyı alabilsek. Ama İstanbul Belediyesi'nin tanıtım toplantısında Spor Bakanı'nın gelmediği bir ülkeye olimpiyat vereceklerini hiç ama hiç zannetmiyorum.